Evet arkadaşlar, İdris Eruzun abimden almış olduğum kep geldi, montajını yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi açık hava filtresi, kepin montajını falan yaptım. Ee, gaz, hort şey, gaz hortumları ile beraber geldi. Ben bu hortumlarıyla beraber aldım. Şöyle havalandırma hortumunu şu sol tarafına doğru taktım. Gaz hortumunu şu mikserin yanındaki rekoruna doğru taktım. Zaten e, abim yardımcı oluyor zaten, İdris abim sağ olsun. Bayağı yardımcı oldu. Nasıl takacağım falan filan derken bayağı bir yarım saat boyunca sohbet etmişliğimiz oldu işte. Neyse, kepin montajını yaptım. Zaten şu karbüratörün arasında şöyle bir gaz mikseri oluyor, yani ayrıyetten bir mikser oluyor karbüratörün arasında. Onu çıkartmamı söyledi İdris abim. Onu çıkarttık. Kepin ucunda zaten mikser varmış. O yuvarlak, hiç kenarları delikli falan neyse. İşte gaz ayarını falan yaptım yapabildiğim kadar. Şu an aracı çalıştırayım. Ee, tek nokta enjeksiyonlu. Şöyle ilk önce benzine çalışıyor. Şu an arkada kompresör çalışıyor eğri olduğu için. Şu an benzinde çalışıyor. Ee, gaza geçirelim şuradan, gaza yüklenip. Şu an gazda. Evet arkadaşlar, kaput da kapanıyor bu arada. Göstereyim. Şöyle kaput kapanıyor. Araçta araçta kısa travers yok. Kepi ben alırken dört buçuk santimlik zaten kısa traverse göre aldım. Çünkü ileride kısa travers taktıracağım için ona göre aldım. Şu anlık durumlar böyle. Memnunum. Performans illa ki eskisine göre, yani nazaran birazcık daha gaz yiyişi güzelleşti. Tabi daha yakıtını ölçmedi. Zaten illaki de yakıt da düşmüştür. Şu anlık böyle. İzlediğiniz için teşekkürler.